Show T V ekranlarının sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonu olaylı başladı. Cuma akşamı yayınlanan yüz dördüncü bölümde yaşananlardan sonra RTÜK tarafından inceleme başlatıldı. Dizideki Firaz ile Doğa olayından dolayı birçok kişi şikayette bulundu. Yeni bölüm sonrasında sosyal medyadan da tepkilerin artması ile birlikte Radyo Televizyon Kurumu harekete geçti. Ayrıca dizinin senaristi Merve Göntem gözaltına alındı. İfadesi alındıktan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Cuma günü yüz beşinci bölümü beklenen dizinin fragmanları da bir anda tüm platformlardan kaldırıldı. Sebebinin ise dizi şu an soruşturma kapsamında olduğundan dolayı kaldırıldığını belirtelim. Herhangi bir ceza durumunda izleyicilerin mağdur olmaması isteniyor. Bu durumda RTÜK tarafından Kızılcık Şerbeti dizisine ceza gelebilir. Yayın durdurma cezası veya uyarı cezası gelebilir. Siz konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyoruz.